Herkese merhabalar. Yazılarımız devam ediyor ve bizler de sıkı sıkıya çalışıyoruz. Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, din, beden ve resim yazılarınız olacak.
Beden ve resim yazılarım olacak mı?
Evet Tonguç'um, bir sıkıntı yok. Fakat şu çok önemli ki bizler bu yazılara çok güzel bir şekilde hazırlanmamız lazım. Yazılarla alakalı öncelikle sana şunu soracağım Tonguç'um. Yazılı provalarımızı izliyor musun?
İzliyorum hocam.
Çok güzel. Yazılı provalarımızda sizler için çok güzel bir şekilde hem yazılı sorular hazırladık hem de yazılı ile alakalı konu anlatımları yaptık. Bugün de esasında yazılı soruların nereden çıkacağını bir kez daha üzerinden geçerek göstereceğiz. Ve biliyorsun ki yazılı soruları Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı ortaokul konu ve kazanımlarından çıkıyor. Yani sana sınavda çıkacak soruları öğretmenler hazırlarken bu kitapçığa bakıyorlar, kazanımlar kitapçığına bakıyorlar. Şöyle göstereyim. Böyle Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları yazıyor. Bu tabii ki lise için. Burada bunlar sorulur, burası önemlidir, buraya dikkat edin gibi cümleler var. Dolayısıyla bizler yazılılara çalışırken mutlaka mutlaka öğretmenlerimizin notlarına, yazılı notlarımıza, videolara, okulda anlatılanlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü okulda anlatılanlar da, bizim yazılı notlarımız da, buradaki yazılı provaları da her biri esasında Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına bakarak hazırlanıyor. Dolayısıyla sen de mutlaka bunlara çok iyi çalışman lazım. Şimdi gel Türkçe yazılısına neler sorulabilir? Bunlara bakalım.
Bazı arkadaşlarım yazıları ne oldu?
Bazı arkadaşların yazılarını olmuş olabilir. Onlar da lütfen yorumlara yazsınlar. Yazılımıza şu çıktı, bu çıktı, basit sözcük çıktı, türemiş sözcük çıktı, edat bağlacı sordular gibi yorumlara yazsınlar ve böylece bilgiyi paylaşalım. Bilgiyi paylaştıkça, arkadaşlarımızla paylaştıkça bilginin de çoğaldığını görelim.
Yazısı olmayanlar ne yapacak hocam?
Yazılısı olmayanlar daha onların yapacağı bir şey yok. Onlar yazılımıza bu soruldu diyemezler. Ama onlar da yorumlara bakarak ha bunlar çıkmış, o zaman ben de bunlara dikkat edeyim, bunlara çalışayım diyebilirler. Ve biz de dikkatli izlesinler şimdi ve aynı zamanda diğer derslerle alakalı yazılı prova videolarımızı mutlaka izlesinler. Aynı zamanda yazılı notlarını mutlaka alıp buradan güzel güzel yazılı çıkabilecek konulara sıkı sıkıya çalışsınlar. Şimdi öncelikle Türkçe yazılımızda tabii ki bazı okullarda değişebilir. Bazı okullarda daha bazı konulara geçilmemiş olabilir ama temelinde bizim bilmemiz gereken en önemli konu esasında anlam bilgisi. Fakat dil bilgisiyle başlamak istiyorum ben Tonguç'um. Yapı bakımından sözcüklerde basit türemiş bileşik sözcükleri bir kez daha hatırlayalım. Hatırlarsan basit sözcükler yapım eki almamış sözcüklerdi. Örnek veriyorum. Kitap sözcüğü yapım eki almamıştı. Ama kitaptan kitapçı dediğimizde buradaki çı anlamı değiştiriyordu ve yapım eki oluyordu. Birleşik sözcüklere örnek verebilir misin Tonguç'um?
Kitap evi.
Harikasın. Kitap evi her zaman aynı örneği veriyoruz zaten. Kitap evi de bileşik sözcüktü. Yani iki kelimeden oluşuyordu. Bizler yapım eki almış sözcüklerin türemiş, yapım eki almamış iki kelimeden oluşan sözcüklerin de birleşik olduğunu bileceğiz. Edat bağlaç ünlemlerde gibi, için, e kadar, e göre, e rağmen gibi sözcüklerin edat olduğunu ve işte veya, ama, fakat, çünkü gibi sözcüklerin de bağlaç olduğunu bileceğiz. Bunlarla alakalı mutlaka yazılı programımızı izle. Yazılı notlarımızda da zaten sana bunlarla alakalı bilgiler verdik. Zaten derste de hocan sana bunlarla alakalı sorular sormuştur. Burada ileye dikkat etmemiz lazım Tonguç'um. İle sözcüğün olduğu yere V koyabiliyorsak, bak V koyabiliyorsak bağlaçtı. V koyamıyorsak edat oluyordu. Yani ile her zaman edat ya da her zaman bağlaç değil. Bazen edat, bazen bağlaç olabiliyor. Mesela Tonguç araba ve geldi diyebiliyor muyuz? O zaman tabii ki edat oluyordu.
Diyemiyoruz.
Ama Tonguç ile Tankut geldi dediğimizde Tonguç ve Tankut geldi diyebiliyoruz. O zaman oradaki ile bağlaç oluyordu. Ünlemleri zaten biliyoruz. Eyvah, hey, oh.
Oley!
Evet, holey de bir ünlem ama holey İspanyolca Tonguç'um, neyse işte. Şimdi burada bu iki konu çok çok önemli. Bununla alakalı bol bol sorular çözerek pekiştirmeyi unutmayalım yapım eklerini. Bir de mesela kitaplar dediğimizde larlar eki, çekim eki. Buna da dikkat edelim Tonguç'um. Çünkü bu örneği de her zaman veriyorduk. Mesela kalem dediğimizde basit. Kalemler dediğimizde basit. Kalemlerimiz, kalemlerimizden, bunların hepsi basit. Çünkü hep aklımıza kalem geliyor. Ama ne zaman ki kalemlik dedik, kalemlik deyince anlam değişiyor. Niye? Kalem başka şey, kalemlik başka şey. Bu türemiş oluyordu Tonguç evladım benim. Şimdi yazım kurallarında da dikkat etmemiz gereken bazı kavramlar vardı. Büyük harflerin yazımına dikkat edeceğiz. Cümle başlarında özel isimlerin büyük harfle yazıldığını, cümle başlarındaki ifadelerin büyük harfle başladığını bilmemiz gerekiyor. Sayıların yazımında sayılar daima ayrı yazılıyordu. Yani 10, 6 derken bu ikisi ayrı yazılıyordu. Bir de ikinci dediğimizde ya da altıncı dediğimizde, yedinci dediğimizde ıncı, inci değil de NCI yazmamız gerekiyor. Ya da 3D değil 3T, 4D değil 4T, 5D değil 5T yazmamız gerektiğini de unutmamamız lazım. Cümleden çıkarabiliyorsak D'yi ayrı yazıyorduk. Gel de göreyim seni. Ama çıkaramıyorsak bitişik yazıyorduk. Dün sizde kaldım. Dün siz kaldım diyemeyince bitişik yazıyorduk. Mi daima ayrı yazılıyordu. Güzel mi güzel bir ev, şirin mi şirin bir çocuk. Çalıştı mı başarır dediğimizde bu mı mi ayrı yazılıyordu. Ki'den sonra ler 2 gelebiliyorsa bitişik yazılıyordu. Sınıftaki öğrenciler dediğimizde sınıftakiler diyebildiğimiz için ki bitişik yazılıyordu. Ama gel ki göreyim seni derken gel kiler diyebiliyoruz mu Tonguç? Bak yazalım şöyle. Gel ki göreyim seni. Gel kiler diyemediğimiz için bu ayrı yazılıyordu. Tabii ki madem ki, halbuki, çünkü bunlar hep bitişik yazılıyor, o ayrı. Kısaltmaların yazımında bilhassa TDK değil de TDK'nin olduğunu unutmamamız lazım. Mesela STK'nin yazacağız. Yani K harfi K diye okunuyor. K diye okunmuyor Tonguç evladım benim. Bitişik ve ayrı yazılan sözcüklerde de her şeyin ayrı yazıldığını unutmamamız lazım. Ya da işte birçoğun bitişik yazıldığını unutmamamız gerekiyor. Noktalama işaretlerine baktığımızda tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konulacağını, işte sıra sayılarını belirtirken ikinci, üçüncü derken nokta konulacağını, eş görevli sözcüklerin arasına virgül geldiğini, noktalı virgülün virgülden daha karizmatik, daha önemli bir virgül olduğunu, yani virgülün gücünün yetmediği yerde noktalı virgülün girdiğini unutmamamız lazım. Açıklamalardan önce iki nokta, tamamlanmamış cümlelerin sonuna üç nokta, cevap bekleyen soruların, cevap bekleyen cümlelerin sonuna soru, işte şaşırma, haykırma bildiren cümlelerin sonuna ünlem işareti koymamız gerektiğini unutmamamız lazım. Yine adreslerde, konuşmalarda, özel isimlere gelen çekim eklerini ayırırken kullandığımız noktalama işaretlerini karıştırmamamız lazım. Burada bir şey var. Mesela Türk kelimesi Türkçenin dediğimiz zaman burada kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Niye? Çünkü Türk kelimesi Ç diye yapım eki almış. Artık yapım eki aldıktan sonra bunu ayırmamız gerekiyor. Bu böyle yazılıyor. Yani böyle kesme işareti koymadan yazmamız gerekiyordu Tonguç'um. Şimdi anlam bilgisine geldiğimizde Milli Eğitim Bakanlığı ortaokul kazanımlarında da en çok buraya vurgu yapılıyor. Mutlaka mutlaka bol bol anlam bilgisi sorusu çözmemiz lazım. Yani sınavda bize mutlaka anlam bilgisinden soru gelecek. Burada da şunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum Tonguç'um. Sana bir metin verdiklerinde, bir paragraf verdiklerinde böyle bir şeyler anlatır işte. La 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 bir şeylerden bahseder. Sonlara doğru bir anda bir anda der ki ama, oysa, lakin, bu yüzden, bundan dolayı, çünkü, dolayısıyla sonuç olarak bir kelime gelir. İşte o kelime geldikten sonra bir anda ortam yeşermeye başlar. Yani parçada asıl anlatılmak istenene, ana düşünceye yönelir. Buna dikkat edeceğiz. Bir de parçada konuyu bulurken, başlığı bulurken en çok geçen, sık sık geçen kelimelere dikkat edeceğiz. Bir parçanın içinde sık sık geçen kelimelere ne diyorduk biz Tonguç'um?
Anahtar kelimeler.
Anahtar kelime diyorduk. Harikasın. O anahtar kelimeler bize parçanın kapısını açıyordu. Biz o anahtarları iyi bulmamız lazımdı. Mesela biz bugünkü videomuzda sürekli buradan sorulur, burası çıkar, buraya dikkat edin, buradan sorulur diyoruz. O yüzden de videomuzun kapağına buradan sorulur yazdık. Yani en fazla kullanacağımız kelimeyi, en fazla dikkat etmemiz gereken kelimeyi, en çok geçen kelimeyi, anahtar kelimeyi başlık yaptık. Sen de parçanın başlığını belirlerken, konuyu belirlerken metin içindeki bu tarz ifadelere dikkat etmeni istiyorum. Metin türlerine baktığımızda öykü ve roman yaşanmış ya da yaşanabilir olan olayları anlatıyordu. Öykü kısa, roman uzundu. Masallar olağanüstü olayları anlatıyordu ve mutlu sonla bitiyordu. Fabullarda genellikle hayvanlar kahramandı. Anılarda hatıralarımızı anlatıyorduk. Gezi yazıları gezip gördüğümüz yerleri anlatıyordu. Destanlar ulusal konulardan bahsediyordu. İşte Ergenekon, Türeyiş, Göç gibi destanlarımız vardı. Makaleler nesneldi, ciddi bir yazıydı. Denemelerde bence ifadesi vardı. Fıkralar ise güncel konularda yazılan gazetelerdeki köşe yazılarıydı. Sohbetlerde yazar bizle konuşuyormuş gibiydi. Eleştirilerde bir kitap ya da bir sanat eseri eleştiriliyordu. Otobiyografi ile biyografiye baktığımızda otobiyografi selfie çekmek gibi, yani öz çekim yapmak gibi kendimizi anlatıyorduk. Biyografide ise birisi başka bir kişinin hayatını anlatıyordu. Yani burada 1990'da doğdu diye başlıyordu cümleler. Burada ise doğdum, dünyaya geldim diye başlıyordu. Bu ikisi arasındaki farkı da bileceğiz Tonguç evladım benim. Burada bir de anlatım biçimlerini hatırlayalım. Şimdi anlatım biçimlerinde şurayı şöyle kapatalım. Anlatım biçimlerinde öyküleme, betimleme, tartışma ve açıklama anlatım biçimleriydi. Yani sohbet varsa tartışma diyorduk. Hatta bunu şöyle yazalım, şöyle yazalım. Eğer bize bilgi veriliyorsa burada açıklama yapılıyordu. Bir paragrafı okuduk. Bilgi varsa açıklama diyorduk. Eğer burada sohbet yapıldıysa, bizimle sohbet ediliyor, konuşuyormuş gibi ise nokta nokta diyorlar ama ben buna katılmıyorum gibi cümleler varsa tartışma oluyordu. Eğer bir olay anlatılıyorsa öyküleme, eğer bir şeyin resmi çiziliyorsa, bir şey tasvir ediliyorsa ne oluyordu Tonguç'um?
Betimleme oluyordu.
Mükemmelsin. O zaman buraya yazalım. Betimleme oluyordu. Eğer nokta nokta nedir sorusunun cevabı varsa tanımlama. Eğer gibi sözcüğü kullanıldıysa işte annemin inci gibi dişleri var dediğimizde benzetme. Bir kişinin sözü tırnak içinde aktarıldıysa tanık gösterme.
İşte örnekler verildiyse, örneğin misal deniliyorsa örneklendirme, sayılar verildiyse miktar, sayı, oran verildiyse burada da sayısal verilerden yararlanma olduğunu bilmemiz lazım Tonguç evladım benim. Karşılaştırmalarda da daha, en gibi ifadelere dikkat etmemiz lazım. Şimdi şiir bilgisini bazı sınıflarda öğrencilerimiz işlemiş olabilir, bazılarında işlememiş olabilirler. O yüzden hece ölçüsü, kafiye, redife de burada hemen hızlıca değineceğim ve sonrasında bitireceğiz. Bizler de yine burada sizlere söyledik. Kazanımlarda da birazcık bazı konularda çok az da olsa değiniliyor. Yani kazanımlarda buraya çok fazla değinilmiyor esasında. Burası vardır denilmiyor. Ama bazı hocalarımız belki sorabilirse diye biz de buraya riske girmemek için anlattık. Burada şuna dikkat çektik. Hecelerin sayısına baktığımız zaman yani bir şiir var diyelim. Şöyle 1, 2, 3, 4'lükten oluşuyor. Buradaki hecelerin sayısı diyelim ki burada 11 hece var. Burada da 11 hece varsa burada hece ölçüsü oluyordu. Dize sonlarındaki ses benzerliklerine biz kafiye ya da redif diyorduk. Mesela geldiler dediğimizde ya da bildiler dediğimizde burada gelin sonundaki L ile bilin sonundaki L kafiye oluyordu bir harften. Yarım kafiye oluyordu ama dili geçmiş zaman ekleri, ler ekleri, yazılışları, anlamları ve görevleri aynı olduğu için de onları redif diyorduk. Bunu hocanız işlemediyse sınavınıza sormaz ama işlediyse sorabilir. Buraya dikkat etmeni istiyorum Tonguç'um. O zaman şimdi mutlaka mutlaka 6. sınıf kanalımıza attığımız yazılı provasını mutlaka izle. Burada hem onunla konuları anlattık hem de yazılı soruları çözdük. Orası çok çok önemli Tonguç'um. Hem o yazılarımızda hem normal videolarımızda, Tonguç Plus'taki videolarımızda da bizler hep Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına göre hareket ediyoruz. Yazılı notlarımızı da onlara göre hazırladık. Sizler açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden yazılı notlarını alabilir ve bunlardan da güzel güzel sınavlarınıza çalışabilirsiniz. Hadi bakalım şimdiden sınavlarınıza başarılar diliyorum Tonguç'um. Yazılısı olan arkadaşlar da yorumlara paylaşsınlar. Böylece bilgilerimizi paylaşarak yazılılardan daha iyi notlar almaya çalışalım. Hadi bakalım şimdiden hepinize kolay gelsin.